Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bu ara bahçemde çiçek ekimlerindeyim. Seraları gezdim. Bakın canım takipçilerim, seramdan böyle bir kolyoz çiçeği aldım. Bir diğer adı da yaprak güzeli. Evet, gerçekten muhteşem güzellikte. Birazdan bunun gelişmiş olanlarının serada videosunu çektim. Kısacık bu araya koyarım. Ondan sonra bunun ekimine geçelim. Bakın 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 yaprak güzellerinin yaprağı güzel. Harikalar canlarım. Müthiş güzeller. Müthiş bir görsellik katmış seraya. Bayılıyorum. Bu türü yok bende. üç dört türü var ama bundan da almak istiyorum. Allah nasip kısmet ederse büyüdüğünde bu da çok güzel olacak. Mesela bakın bunun da böyle e, fideyken ekerken e, videolarını göstermiştim. E, minnacıktı. Bunu suda köklendirdik, ektik. Muhteşem oldu yaprak güzelimiz. Bu da yaprak güzeli canım takipçilerim ama bu daha farklı, böyle top şeklinde oluyor. Az önce gördünüz. Hani almak istersem herhalde kırk elli lira gibi bir fiyatı oluyor. Yani bunları kırıp böyle ektiğiniz ya böyle küçük viyollerde de alsanız bunun fiyatı beş lira. Hani kırk elli lira vermektense bir tane aldım. Yakın çevremde de bu çiçekten yoktu. Komşumda ya da işte kardeşlerimde olsaydı hemen bir dal kırar, suya koyar, köklendirirdik. Bunlar çok kolay köklenebilen çiçeklerdendir. Minnacık bir dalınız olsun. Hemen ekin, e, tutuyor canlarım. Böyle beş lira verdim. Bunu ekeceğim. Allah nasip kısmet ederse. Yani artık Kasım'a giriyoruz. Kasım ayında da dışarıda üşüyeceklerdir. Yaklaşık iki üç gün sonra bunu içeriye alacağım. İçeride sehpamın üzerinde büyütmeye devam edeceğiz canlarım. Şimdi böyle bu beş buçukluk saksılarda üretmişler. Mesela bakın kırıp e, ekmişler. Muhtemelen hormon tozuna batırmışlardır. Bu da ekileli belki de on beş yirmi gün anca olmuştur. Ama hormonla ekildiği için çok çabuk gelişiyorlar ve bakın saksısını kök doldurmuş bile. Şimdi canım takipçilerim, her ekmeden evvel böyle birazcık bu köklerini oynuyoruz. Her videoda söylüyorum ama mesela kanalıma yeni gelen kardeşlerim, hiç bilmeyen kardeşlerim vardır. Bunun böyle kökünü oynamadan ekersek bu kök bunun etrafında dönmeye alışmış çünkü hep bunun etrafında dönecek. Yeni ektiğimiz toprağa adapte olmayacak. O yüzden birazcık böyle toprağını oynuyoruz. Tamamen dökmüyoruz bir tanelerim. Şöyle saksımızı da toprakla dolduralım. Bir tanelerim bakın. Bunlar üretim, üretim saksılarım oldukça çok. Bunları böyle internetten alıyorum. Lazım oldukça ekiyorum. Bunu buraya koyduk. Buraya koyacağımız toprak bu seviyede olacak. Bunun da şuraya kadar falan toprağa gömmeyeceğiz. Bu seviyeye kadar üzerini toprak dolduracağım bir tanelerim.
Bu köklere meydana çıkardığımız kökler de yaklaşık bir ay zarfında bu saksımızda doldurmaya devam edecek. Saksımız dolduktan sonra dilerseniz daha büyük saksıya geçirebilirsiniz. Ben e, çok fazla çiçeğim olduğu için yer kaplamasın diye çoğunlukla böyle üretim saksılarında tutuyorum. Çünkü masaların üzerine koyduğumda küçük saksılar yer kaplamıyor. Mesela bakın burada aloe veram var. E, bunu da videosunu hep çekmek kısmet olmadı. Mesela bu büyük saksıda bu masanın üzerine beş tane koyarsam, böyle minik saksılar olursa, böyle üretim saksıları olduğu zaman on tane on beş tane koyabilirim. Şimdi önümüz kış. Kış olduğu için de canım takipçilerim çok çiçeğimiz var. İçeriye çok alacağız. Büyük saksılar yer kaplar. Ben daha çok bu saksıları tercih ediyorum bir tanelerim. Şimdi bunu ektik. Can suyunu da verelim. Şimdi siz bunun böyle minnacık olduğuna bakmayın. Şimdi ilk suyunu böyle veriyorum. İkinci suyumda biraz muz kabuğu suyu var. Ondan koyarız. Hatta bunları ekerken e, videosunu paylaşmıştım. Arkadaşlar eğer muz kabuğu suyunu verirseniz böyle güzel e, çiçekleriniz olur diye. Yani gerçekten de çok güzel oldular, muhteşem oldular. Bunları suda köklendirip ekmiştik. İnşallah bu da e, yakın zamanda yaklaşık e, işte yirmi yirmi beş gün ya da bir ay sonra böyle, hani bu kadar olmasa da yine de gelişecektir canım takipçilerim. Az önce videoda da gördünüz. Oldukça e, bunlar da farklı bir cins. Bundan daha önce hiç alıp bakmadım. Zaten çok yıllar öncesi bu top gibi olanlar yoktu. Şimdi artık üç beş senedir veya beş on senedir e, ülkemizde daha çok üretiliyor. Oldukça güzel çiçeklerdir. Bakımını nasıl yapacağız? Gölge bahçelerde baktık. Yarı gölge bahçelerde oldular. Çok aşırı güneşe dayanmazlar çünkü. Muhtemelen hepimiz çok güneşte bakmamışızdır. Ben bu arka bahçemde baktım. Yarı gölge bahçe ama kışın şimdi cama da koyabilirsiniz. Kış güneşi zarar vermez. İşte sehpa üzerine koyabilirsiniz. Cama yakın sehpa üzerine koyabilirsiniz. Kuytu köşede bile yaşarlar. Hani gün ışığı almayan yerde bile yaşarlar. Fakat eğer gün ışığını azalırsa bu yapraklarında renk değişmeleri olur. Mesela bunun farklı bir rengi var. Kışın içeriye aldığımda, çünkü çok çiçeğim olduğu için hepsini aynı konumda tutamıyorum. Biraz gölgede kaldığı zaman renkleri değişiyor. Koleuslar öyledir. Yeterli ışığı almayınca renk değişimleri olur ama yine de yaşarlar. Kuytu köşelerde de bir sehpa üzerinde hiç aydınlık görmeyen yerde de koysanız aydınlık almıyorum diye ölmezler. Fakat e, bu şu aralardaki renklerinde açılma olur canım takipçilerim. Allah nasip kısmet ederse artık Kasım ayındayız. Bunu da içeriye alacağız. E, havalar artık e, oldukça çok soğumaya başladı. Gündüzleri hani idare ederdi ama geceleri soğuk oluyor. Mesela bazı begonyalar çok etkilenmezken kiraz begonyalar, çili begonyalar artık bu havalarda yapraklarını dökmeye başladılar. Mutlaka onları içeriye almamız lazım. Ben de şu ana kadar daha çok çiçeklerimi içeriye almadım. Kasım ayında Mutlaka içeriye almamız gereken çiçekleri içeriye almalıyız ki yaprak döktükten sonra içeriye alıyoruz. İyileşmesi, onun tekrar yeni yaprak çıkarması bir, bir buçuk ay kadar sürüyor. Ben de daha içeriye almadım ama mutlaka diğer çiçeklerimi iki üç gün içinde içeriye alacağım. İçeriye alırken yine bir video paylaşırız canım takipçilerim. Çiçeklerimi nasıl yerleştirdim, nerelere koydum. Yani bazı çiçeklerimiz etkileniyor artık gece soğuklarından. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.